İşte Fagor Professional'ın iCore nesli fırınları. Geleneğin dönüşümü. Yeni bir pişirme konsepti. Farklı kombi fırın çeşitleriyle benzersiz bir nesil. iCore serisi tümüyle yapılandırılabilir. Advanced veya Concept, kazanlı veya enjeksiyonlu, akıllı veya temel yıkama seçenekli. Fırından en kolay şekilde yararlanmak için ifade sadeliği. Advanced, tüm özellikleriyle yiyecek hizmetlerinde devrim yaratacak mükemmel bir fırın. Kaliteli pişirme, basitlik, verimlilik ve ürün güvencesinin mükemmel dengesiyle profesyonel bir mutfak için ideal ekipman. Ve elektronik kontrollü manuel kulpları ve düğmeleriyle konsept fırınımız basit, ekonomik, güçlü ve sağlam. Uzun ömürlü bir ürün yelpazesi için en kaliteli malzemelerle üretilmiş sağlam tasarımlı bir fırın. Advanced serisindeki iClima özelliği sayesinde nem sensörü nemi %1'e kadar hassasiyetle ölçer ve kontrol eder. Concept serisi ise bunu %10 hassasiyetle yapar. Kesin nem ölçümü sayesinde baca gerekli parametrelere göre ayarlanır, fazla nemi alır ve maksimum hassasiyette bir iklim yaratır. Mükemmel ısı dağılımı ve tamamen verimli üretim. EZ sensörümüz gıdanın kalbindeki sıcaklık kontrolü ile tam hassasiyet sağlar ve aynı anda 3 adede kadar sonda ile çalışabilir. Enjeksiyon yoluyla Direct Steam veya bir kazan aracılığıyla Pure Steam fırın bölmesinde optimum nemi üretir. HA kontrolümüz sayesinde 6 hız kademesi ve 2 yönlü fan ile eşit ısı dağılımı garanti edilir. Güç regülasyonu da akıllıdır. iCooking, ürünü seçmenize ve istediğiniz sonuçları hızlı ve sezgisel bir şekilde elde etmenize olanak tanıyan yeni bir akıllı pişirme teknolojisidir. Fırın, uygun aşamaları ve parametreleri ayarlar. Çoklu tepsi sistemiyle aynı anda farklı yemekler hazırlayabilirsiniz. Pişirmenizi tepsiler bazında yönetmek en yüksek verimliliği garanti eder. Bu sistem ile zamanlayıcı veya aynı anda 3 sondayı kullanarak ürünlerin pişmesini aynı anda başlayıp bitecek şekilde planlayabilirsiniz. Alışveriş arabaları sayesinde kendi pişirme süreçlerinizi de standart hale getirebilirsiniz. Otomatik değişken nemlendirme sistemi her zaman optimum sonuç verecektir.
Daha yüksek performans için ek fonksiyonları kullanın. Bu programlanmış mutfak süreçleri tüm yiyeceklerinizi mükemmel bir şekilde işlemenize yardımcı olacaktır. Fagor Pişirme Merkezi. Tüm tarifleriniz ve bizimkiler elinizin altında. Easy Cooking ile fırını isterseniz sınırlı erişimle daha basit, kişiselleştirilmiş bir moda ayarlayabilirsiniz. Fagor Touch, basit, sezgisel ve uyarlanmış kontrolü garanti eder. İşiniz bittiğinde sıvı veya katı deterjanla yıkama için yapılandırılabilen bir kendi kendini temizleme sistemi olan yeni iWashing sistemimizle her şeyi lekesiz bırakın. Kısacası benzersiz performans için maksimum dezenfeksiyon. Sıvı yıkama, yıkama döngülerini tamamen otomatik ve özerk bir şekilde uzaktan çalıştırmanıza da olanak tanır. HACCP, tüm pişirme ve yıkama parametrelerini izlemenizi ve tüm bilgileri doğrudan fırında veya uzaktan sezgisel bir biçimde yönetmenizi sağlar. Her şeyin bağlı olmasını sağlayın ve nerede olursanız olun istediğiniz zaman fırınınızı kontrol edin. Cihazlarınızdan uzaktan programlayabilir, analiz edebilir, denetleyebilir ve etkinliğini garanti edebilirsiniz. Özel gereksinimlerinize uygun aksesuarları ekleyebileceğiniz, işletmeniz için ölçüsüne göre yapılmış yenilikçi nesil fırınlar. Şefler tarafından şefler için tasarlanmış bir kombi fırın nesli.